Arada yıldız taşıyan kadınlar sakallarında özgürlüğü olan adamlardan hoşlanıyormuş. Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol azın donlar. Bir gün beni sorarlarsa suçcam. Elin kanlı çünkü abi demir kapak. Discord'da sormak istiyorum bir daha. Bir Discord'da soracağım. Hangi aç? Yorrak gibi olmadım ya. Alo. Abi. Kanka. <laughs> Aa, tam, tam. Kanka. Ben kalkacağım orada bana. Harbi mi öyle diyorsun ya Rol? <laughs> ne <gülüyor> oluyor abi? Aaa afiyet. Harbi geldi. <laughs> Nasıl oldu Kanka harbiden hiç... Rol? <laughs> ben de sisleyeyim mi? Ben niye gittim yine? Ben de çam ağacı sisleyeceğim. Ah be güzel abim. Güler yüzlü abim. Niye böyle bırakıp gittin bizi? Ailen ne durumdadır şimdi? Tövbe ya Rabbim ya oğlum. Salak mısınız? Bunun şakası makası olmaz ya. <laughs> Seni tanışıp gelinlik de. giydireyim. Sikmek ne diyor lan o? Ne? Mala bak. <laughs> Oğlum sonuna kadar okuma. Ay tövbe estağfurullah. Ya baba nasıl drop ya? Oğlum ne dropu ya? Çok ayıp ya. Ben hiç gözükmüyor verilerde öyle bir şey. Bize böyle bilgi gelmedi Doğru. Hayır aynı Aa. şeyi şey bir daha katlanamam. Son olarak Mia Fitz'e geçiyoruz. Mia Fitz'ten de. <gülüyor> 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 çek çek. çek <gülüyor> <gülüyor> ne dedi? <laughs> Yani takım arkadaşlarımızın söylediğine göre de işte bir, bir, bir şey takım da var da. ki e, muazzam bir fair play ile bizim Tekrar edüşmeme kadına geçiyorum izlediğimiz yerler arkadaşlar. <laughs> ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana yeah, Host! Ilk vardı. Tamam. Elif host dedi. Gel çabuk! Hayvan duyarı kastım son O seni tutacağım buradan. Ya bunu izledik mi? Bak, tam uçuna yap onu. Sağ. Bunu <laughs> izledik mi acaba? Dedim <laughs> Hayır izlemedik. Ama çok tekrarladı. olmaz öyle. One enemy remaining. <laughs> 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 <Aa! Gülüyor> Clutch. <Gülüyor> oh, <Gülüyor> her her şeyde de. E Bakın diyorum ki gerçekten çok benziyor. Birbirlerinden mi tuzlamışlar? Ne yapmışlar? Eğlenmeye hazır mıyız? Bunu bir yüz kere falan izledik yani. Ya bu kadar iyi hareket yapıp bu kadar kötü nasıl oynayabiliyorsun? <laughs> Amına ya. Evet. Daha bir sokak açma sandal bekle. Göstermeden. Bu uyandım yatağında yılan var. Sabah uyandım yatağımda yılan var o sıkıntı kanka. Her Tabii. sabah yaşadığım olay bu arada. <gülüyor> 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 bu çok güzel bir Sen niye bu efekti duyunca çaylığı sevmiyorum ben onu anlamadım. <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>

Abi. He Mehmet amca. Abi, abi, bak, Mehmet amca. Senin sen de. Abi. Senin de bas. <gülüyor> <gülüyor> senin de bas. Ay sonunda sen iyisin. Oy oy bebeğim. Çok tekrar düşüyor video ya. İşte bu. Bana motor verin kardeşim böyle oyunlarda. Aa. yar böyle oldum. Dur çalma bile abi Sabahçıyım okula gelmişim serviste uyuyakalmışım arkadaşımla gezerken Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. Oh oh çay da yanında. Oh oh çay da yanında. Kavap sofrası tamam. Ama benim karnım hala aç. Din dan do. Ahanda ahanda zil çaldı. Ahanda ahanda zil çaldı. Derslere girmem gerek. Kızlarla konuşmam gerek. Böyle bir şey vardı Çocuğum ama. ama. Gerek. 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 Ay çok fena ezbere biliyorum bunu. Özür dilerim. Etkili genital bölge mi? <gülüyor> <gülüyor> Ey yarra! Yarra! <laughs> <laughs> ya çok Niye lan Niye ben Onu öyle bu oyun böyle abi. bir oyun mu ya? O küçük doğudur. Adıyaman işi yapalım onu. <laughs> Dur bakalım bir Adıyaman hıcı niye var? Aşağı indiriyorum. Oğlum dış görünüş nice size çok önemlidir diyor. Yarak büyüklüğü seçtiriyor. Anlamadım ki şimdi. Küçüğü mü makbul burada büyüğü mü makbul? Üf, Kemal ya Kemal ya. 5 saniyede bir osuracağım mı? Bak. Böyle ses çıkıyor koltuktan. Ay, osurmadım ya. osurmadım. <laughs> Abi artık sözler Beyza yeri değil mikrofon. ne kaybık bir <laughs> yer Ne oluyor ne? <laughs> <kuşağı> olmuşuz <laughs> Çok uzatmıyorum beyler. Ne demek istediğimi zaten hepiniz anlayacaksınız. Canım acıtan ne biliyor musun? Ben senin mutluluğunu istiyorum dedi ve aldı gitti kardeşim. Demek istediklerim de sadece bu. <laughs> galiba bir dakika salmaya karar verdik Reçiz buyurun sahne sizin <laughs> yes. bomba dostum ya e, öyle... merhaba